Çakmaklarımız ne kadar güçlü, bugün bunu test edeceğiz arkadaşlar. %100'ü bırakın, %40'a bile çok şaşıracaksınız. Şu an %10'luk rujlu çakmağımıza devam ediyoruz. Hafif bir hasar verse de çok fazla yıpratmadı balonu. Şimdi %20'lik iki şekilde yanabilen timsahlı çakmağımıza geçiyoruz. Bu arada üzerindeki lazer yazıyı biz yazıyoruz arkadaşlar. Sipariş üzerine siz de sipariş verebilirsiniz. Balona şöyle değdirdik. Balona bayağı bir hasar verdi ama maalesef balonu patlatamadık arkadaşlar. Şimdi %30'luk saatli çakmağımıza geçiyoruz. Saatin etrafındaki led yanıyor. Yakıp balona değdireceğiz. Of, her yer battı. Sonuncu balonumuza geçelim. Bu çakmağımız da yine çift yanışlı, iki şekilde de yanabiliyor. Şöyle güzel bir tasarımı var. Ortasına şöyle yazı yazabiliyoruz. Çakmağı çaktığınızda normal alevli, ortasındaki butona bastığınızda rüzgarlı mavi alevle açılıyor arkadaşlar. Hadi bu balonu patlatalım. Çok fena hasar vermeye başladı. Birden patlatmasa da ufak ufak delikler açtı arkadaşlar. Bakın şu şekilde dolayısıyla çok büyük delikler açıyor ve